Gidip başka bir yerde mi çalışayım? Hiç şık olmaz. Siz bana şirkette güzel bir ofis ayarlayın. Köşe olsun. Tamam mı? Köşe ofis.
Abla.
Seyrancığım karıştırmasana işte, ağlıyorum. Allah Allah.
Abla. Yoksa sen hamile misin? Suna?
Ay saçmalamayın arkadaşlar. Saçmalamayın. Benim kocam bu aralar gayrimenkulle yatıp kalkıyor.
<laughs> Salim doğacak mı? Benimle birlikte olacak mı? Büyüyecek mi?
Özür dilerim.
Ne?
Kıskandım. Kıskandım, evet. Ve hiç benlik şeyler değil ki bunlar. Kıskanmak, kuşku duymak falan.
Hayır ya. Öyle bir şey değil yani. Dün de dedi.
Bana ne lan senin derdinden planından? Allah Allah.
Sen o algılarını biraz çalıştırsan mı? Hı? Seyran'ın annesiydi, ablasıydı, dıdısıydı derken herkes yalıda. Sence Seyran dışarı çıkar mı hiç? Sen o kafanı çalıştır bence biraz.
Çıkmaz. Doğru.
Ne yapacaksın?
Bulacağım. Bir yolunu bulacağım. Gerekirse o yalıyı zehir edeceğim onu.
Sana torunumu sahipsiz gibi davranmanın bedelini ödeteceğim. O yaşlı bunağın torunu bana hesap vermeden hiçbir yere gidemezler.
Sizden intikamımı alacağım. Benim zamanımı harcadığın her dakikanın hesabını sana soracağım.
Diyar bundan sonraki hayatında ne yapar, başına ne gelir çok merak ediyorum Seyran. Çünkü ona asla hak etmediği bir şey yaşattım.
Sen kime bulaştın?